Dahan bugün senin için büyük gün. Önce manita ile akşam yemeği, ardından evde film falan, sonra <laughs> Ulan kedi olalı bir fare tutacağım galiba bu sefer ha. Hah, eczane. Dur ben gidip şuradan şey alayım. Ne? Şey. Ya daha kendi içimden kendi kendime söyleyemiyorum ne alacağımı. Eczacıya nasıl anlatacağım derdim ben ya. Nedir yani abi? Gireceğim, şey isteyeceğim. Parasını vereceğim, çıkacağım. Neticede. Ama Nasıl çıkacağım ya? Cık. Dur bakalım hadi. İyi günler. Evet buyurun. Allah bir de kadın çıktı iyi mi? Of bir aspirin alıp çıksam mı acaba ya? Saçmalama lan. Pazar pazar bir daha nerede bulacaksın nöbetçiyiz yani? Ee, i̇yi günler. Ben şey... Buyurun evet. E, sizde şey var mı? Hani olur ya nasıl desem. Evet, buyurun evet. Ya hani ne derler, şey derler. Şapka. Ha şapka. Ne şapkası beyefendi? Butik mi burası? Ha değil mi? Olmadı evet. Ya şimdi hani ya benim bir kız arkadaşım var. bravo. Eee? Hay Allah'ım ya bir de aksi çıktı of. Ee, sizde şey var mı? E ne? Kılıf. Heh, kılıf var mı? Cep telefonunuzun modeli ne? Ha? Ha tabii ha. Ne diyorsun kardeşim? Ne şapkası, ne kılıfı? Ya şimdi size çorap dememin de bir anlamı olmayacak herhalde değil mi? Ay kardeşim hadi yürü git. Pazar pazar bir de senin gibi manyaklarla uğraşmayalım. Ya, ama hanımefendi yani ben bir dakika size anlatayım. Hani böyle, ya hani önce takıyoruz sonra da hani böyle hoba. Ay bak hala konuşuyor. Hadi hadi. Hadi yürü git. Polis çağıracağım şimdi. Hadi. Of. Durun. Eczaneden evet. prezervatif mi almak istiyorsunuz? Evet ya. Şu parayı vereyim. Hadi sen bana al be abi. Öz. Azize de uşak tut. İyi iş. Abi bak çok zor durumdayım ya. Acayip müşkül durumdayım yani. Ne yapacağız? Kes be. Beni dinle. Oğlum. Yavrum. Evladım, prezervatif almanın neysinden utanıyorsun? Bu tıpkı aspirin almak gibi bir şey. Hiç aspirin almaktan utanan gördün mü? Görmedim. Bunun da ondan bir farkı yok. Neticede sağlık için alıyorsun. Hem senin hem partnerinin sağlığı için gerekli bir şey bu. Sizi hastalıklardan, istenmeyen gebeliklerden korumada bilinen en etkili yöntem. Daha bunu almaktan çekinirsek nasıl Avrupa Birliği'ne gireceğiz değil mi? Hadi bakayım Kır tabularını. Ya iyi mesajını da verdin tam oldu ya. Yani. Alga geçme kırarım. Hadi bakalım içeriye kendinden emin bir şekilde gir ve git o prezervatifi al. Giriyorum abi. Merhaba. Merhaba, Merhaba buyurun. Ee, ben prezervatif alacaktım. Tabii hangi çeşidinden? Şundan alayım. Beş kutu. Beş kutu mu? Evet beş. Yani bu geceyi anca çıkartır 5 kutu zaten. Sizi daha önce buralarda görmüş müydüm acaba? Adını size tanıştım. Benim adım. <laughs> Dahan. Hani. <laughs> ben de Tuğçe. Ne güzel. <laughs> bu arada bunlar da müessesimizden. Oo suyundan da koy Tuğçe. <laughs> yarın akşam da lazım olur belki. Ya. Bu arada yarın benim boş günüm ya Bakarız bebek. Hadi canım. Şerefsiz. Her şeyi sen yaşıyorsun. Yaşayacağız tabii oğlum. Her şeyi biz çekiyoruz. Al bunu. Enge'ye de selam söyle. Öroon bu program Vejetürk tarafından ay yapıma yaptırılmıştır.